Arkadaşlar merhabalar, Karacan T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Tarih dersinde bugün Abdülmecit dönemi siyasi olaylarıyla devam edeceğiz. Arkadaşlar bir önceki dersimizde sizlerle ikinci Mahmut dönemi e, gelişmelerini işlemiştik, siyasi olayları. Bugün de Abdülmecit dönemi ve Abdülhamit dönemlerini işleyip e, siyasi olaylarımızı sonlandıracağız. Peki bakalım bu dönemin ilk olayı nedir? bin sekiz yüz kırk tarihinde yaşanmış olan Nizip Savaşı ve sonrasındaki Londra Antlaşması'nı göreceğiz. Bakalım Osmanlı Devleti Mehmet Ali Paşa'nın bağımsızlık ilanını gerekçe göstererek bin sekiz yüz otuz dokuz tarihinde Mısır'a savaş ilanında bulundu. İki ordu Nizip'te, Antep'in Nizip ilçesinde gerçekleşiyor arkadaşlar. Nizip'te karşı karşıya geldi. Yapılan savaşta Mehmet Ali Paşa'nın ordusu galip geldi. Ancak savaşın sonucunu öğrenemeden ikinci Mahmut öldü ve yerine Abdülmecit tahta geçti. Osmanlı Devleti'nin Nizip Savaşı'nda yenilmesi ile Hünkar İskelesi Antlaşması'nın uygulanmasından çekinen İngiltere ve Fransa, Mısır meselesinin çözümü için Londra Konferansı'nı düzenleme kararı aldılar. Arkadaşlar kısaca hemen şöyle söyleyelim. Hünkar İskelesi Antlaşması bin sekiz yüz otuz üç tarihinde gerçekleşmiş ve sekiz yıl sürecek olan bir antlaşmaydı hatırlarsanız. Ve burada Hünkar İskelesi Antlaşması'nda e, herhangi bir problem yaşarsa Osmanlı, Rusya onlara destek çıkacaktı. Asker yardımı gönderecekti. İşte bu durumdan çekindi İngiltere ve Fransa. Bizim Rusya ile yakınlaşmamızdan e, hoşnut kalmadıkları için İngiltere ve Fransa Mısır meselesinin çözümü için bir konferans topladı. Londra Konferansı bunun sonrasında toplanmış oldu. Peki bakalım Londra Konferansı'ndan çıkan sonuçlar nelermiş arkadaşlar? Şimdi Londra Antlaşması bin sekiz yüz kırk tarihinde gerçekleşti. Osmanlı'nın karşısında İngiltere, Prusya, Avusturya ve Rusya bir araya geldi. Anlaşmalarımıza bakalım. Anlaşmamızın maddelerine. Suriye, Girit ve Adana Osmanlı Devleti'ne geri verilecek. Mısır'ın yönetimi Mehmet Ali Paşa'nın soyundan gelenlere bırakılacak, yani Hidivlik verecek. Arkadaşlar Mehmet Ali Paşa o zaman burada istediğini almış oldu ve Mehmet Ali Paşa Mısır'da tek başına hakim olmaya çalıştı arkadaşlar. Ee, özellik olarak da düşünebilirsiniz, dışişlerinde Osmanlı'ya bağlıdır. Önemine bakalım şimdi bu antlaşmamızın. Mehmet Ali Paşa ilk başta bu antlaşmayı yok etme, e, kabul etmese de Avrupalı devletlerin baskısına boyun eğmek zorunda kaldı ve Mısır meselesini çözüme kavuşturdu. Peki Boğazlar sorunumuz gündeme gelecek arkadaşlar bununla beraber. Çünkü bin sekiz yüz otuz üç ve bin sekiz yüz kırk bir yıllarında biz Boğazlar konusunda hem Rusya ile hem de İngiltere ile masaya oturmuştuk arkadaşlar. Bu dönemde yine Boğazlar sorunu gündeme geldi ve bakalım neler oldu. Hünkâr İskelesi Antlaşması Boğazların önemini ortaya koyduğu gibi Boğazlar meselesinin doğmasına da neden oldu. Hünkâr İskelesi Antlaşması'nın sekiz yıllık süresinin dolmasıyla beraber bin sekiz yüz kırk tarihinde Boğazlar meselesi e, devlet için, e, büyük devletler için arkadaşlar Londra'da bir araya gelme kararını e, doğurdu. Londra Boğazlar Sözleşmesi bin sekiz yüz kırk bir tarihinde gündeme geldi. Osmanlı'ya karşı İngiltere, Prusya, Fransa, Avusturya ve Rusya Osmanlı ile bir sözleşme imzaladı. Bakalım maddelerimize. Bir. Boğazlar Osmanlı Devleti'nde kalacak. O zaman burada egemenlik hakkı kime ait olacak arkadaşlar? Osmanlı Devleti'ne ait olacak. Egemenlik hakkını biz tekrardan elimize aldık. Peki baktım. Ticaret gemilerinin geçişi serbest, savaş gemileri barış zamanında boğazlardan geçemeyecek. O zaman tek taraflı kapatma yetkisi de yine Osmanlı Devleti'nin elinde kalmış. Önemine baktım. Osmanlı Devleti boğazlar üzerinde egemenliğini kaybetti. Boğazlar uluslararası bir statüye kavuştu. Arkadaşlar buradan şu yorum çıkarmamız lazım bakın. Osmanlı Devleti tamam boğazları kapatacak, e, ticaret gemilerini serbest olarak geçirecek ama bu kimin isteğiyle gerçekleşecek? Diğer devletlerin işte İngiltere, Prusya, Fransa bu e, Londra'ya Boğazlar Sözleşmesi'ne katılan devletler arasında karara bağlandığı için uluslararası bir statüye kavuşturulmuş oldu. Ancak bu Rusların e, Akdeniz'e de inmesini engellemiş oldu arkadaşlar. Bu da önemli bir ayrıntıdır bakın. Çünkü bu İngiltere'nin, Fransa'nın, Prusya'nın işine gelmeyeceği için e, Rusya'nın Akdeniz'e inmesi engellenme, engellenmiş oldu. Peki bakıyorum. Daha sonra arkadaşlar Rusya ile bizim problemlerimiz başlıyor.
E, bu dönemde çok e, önemli iki tane savaş atlatmıştı arkadaşlar ve bu iki savaş aslında Osmanlı Devleti'ni, e, Osmanlı Devleti'nin hızlı çöküşüne sebep olmuş. Bakalım şimdi. Birincisi Kırım Savaşı. bin sekiz yüz elli üç ve elli altı. Tam üç yıl süren bir savaştır arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeceğiz sizlerle. Ben size bir önceki dersimizde dedim ki Kırım Savaşı'nda bizim denge siyasetini temel politik olarak aldığımızdan bahsetmiştim arkadaşlar. Kırım Savaşı ile o zaman biz e, denge politikasını uygulamış olduk. Size şöyle bir e, önemli bir püf nokta vereyim arkadaşlar. E, eğer savaş uzun sürüyorsa denge siyaseti sağladık bu dönemde. Ancak savaş kısa sürüyorsa denge siyaseti sağlamadık. Mesela birazdan e, diğer bir dersin, e, diğer bir konumuzda göstereceğim. bin sekiz yüz yetmiş yedi ve yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Harbi, yani doksan üç Harbi'nde kısa süren bir savaş, bir yıllık süren savaş. O zaman ben burada e, büyük devletlerin desteğini almadım. Ancak Kırım Savaşı üç yıl sürdü ve bu üç yıl içerisinde destek aldım. Bakalım kimlerden destek aldık? Arkadaşlar, şimdi Osmanlı, İngiltere, Fransa, Avusturya ve Piemonte kime karşı? Rusya'ya karşı. O zaman desteğimiz kimlerden geldi? İngiliz, Fransız, Avusturya ve Piemonte'den geldi arkadaşlar. Rusların sıcak denizlere inme politikası savaşın temel gerekçesidir ve her zaman istedikleri şey neydi arkadaşlar? Sıcak denizlere inmekti. Peki Macar mültecileri ve kutsal yerler meselesi sorunlarımız vardı bizim. Ee, Osmanlı-Rus ilişkilerinin gerilemesine neden oldu bu e, meseleler bizim. Bizimle aramızda problemlere sebep oldu. Bu gelişmeler sonucunda Ruslar Eflak ve Boğdan'a saldırmış, Sinop baskını ile Osmanlı donanmasını yakmıştır arkadaşlar. Sinop baskınıyla da arkadaşlar e, bizim donanmamızı yaktıktan sonra zaten e, e, ilişkilerimiz çok daha kötü bir boyuta geldi. E, bu gelişmelerle beraber de zaten Kırım Savaşı'nın sebebini oluşturdu. Sinop baskınından sonra Osmanlı Devleti İngiltere ve Fransa ile ittifak anlaşması yapıp Rusya'ya savaş ilan etti. Bu ittifaka kısa süre sonra da kim katılmış? Avusturya ve Piemonte'de katılmış oldu.
Osmanlı Devleti savaş devam ederken bin sekiz yüz elli dört tarihinde ilk dış borcunu aldı. İngiltere'den alınan bu borç aslında arkadaşlar bizim İngiliz'le yakınlaştığımızı göstermekte. O zaman ilk dış borç kimden? İngilizlerden. İç borçlanma ne zaman olmuştu arkadaşlar? İç borçlanma da e, Esham senetleri uygulamasıyla birinci Abdülhamit döneminde Sinop baskınından sonra gerçekleşmişti. Bunu da hatırlayalım. Şimdi savaş esnasında birçok Avrupalı dev asker ve subayın İstanbul'a gelmesiyle Osmanlı Devleti Batılıları daha yakından tanıdı ve Avrupa modası yayıldı. Bu çok önemli arkadaşlar. Kültür etkileşimi yaşanmış yani. Savaş sırasında Osmanlı Devleti'nde ilk telgraf hattı kuruldu. Niçin? Haberleşme sağlayabilmek için. yirminci yüzyıldaki dünya savaşlarının habercisi kabul edilen bu savaşta savaş muhabirliği ve hemşirelik mesleği ortaya çıktı. Şöyle bir yıldız atalım. Çünkü arkadaşlar bu dönemde bizim e, Kırım Savaşı'nda yaralanan askerlerimize yardım eden İngiliz bir bayan var. Kim? Florence Nightingale. Diğer bir ifadeyle lambalı kadın. Arkadaşlar e, o dönemde elektrik olmadığı için eline almış olduğu bir e, lambayla e, oradaki askerleri tedavi ettiği için lambalı kadın olarak bilinmektedir ve hemşirelik günü olarak e, ortaya çıkmıştır e, bu dönem e, hemşireliğinde e, önemini ortaya koymuştur diyebiliriz. Dünyaca ünlü bir isim olmuştur bundan sonra. Savaş sonunda Rusya'nın yenilgiyi kabul etmesi bin sekiz yüz elli altıda Paris Antlaşması'nın imzalanmasına sebep oldu arkadaşlar. Burada Osmanlı Devleti e, diğer devletlerin desteğiyle aslında galibiyet kazandı Rusya'ya karşı. Ancak bakalım e, bizim bunun sonrasında kazancımız ne olacak? Ona bir bakalım arkadaşlar. Rusya'ya karşı Piemonte, Avusturya, Fransa, İngiltere ve Osmanlı e, bir masaya oturuyorlar ve masadan çıkan karara bakalım. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü Avrupalı devletlerin garantisi altında olacak. Çünkü Osmanlı Devleti tek başına kendi topraklarının bütünlüğünü sağlayamıyor arkadaşlar. Buradan bu yargım çıkacak. Ve Osmanlı Devleti bir Avrupalı devlet statüsünde sayılacak denilmiş arkadaşlar. O zaman soru bize şöyle geldiğinde hangisinde Osmanlı Devleti Avrupalı devlet statüsünde belirlenmiştir derse ne diyeceğim arkadaşım? Paris Antlaşması'nda diyecekmişim. Peki bin sekiz yüz kırk bir Londra Boğazlar Sözleşmesi geçerliliğini koruyacak. Çünkü İngiliz bizim yanımızdaysa Boğazlar Sözleşmesi geçerli olacaktır. Peki Karadeniz ticaret gemilerine açık, savaş gemilerine kapalı olacak. Kimin geçişi engellendi? Rusya'nın geçişi engellendi arkadaşlar. O zaman Rusya ve Osmanlı Devleti Karadeniz'de savaş gemisi bulundurmayacak. O zaman Osmanlı da bulundurmayacaksa tek başına yine egemenlik hakkını kullanamamış demektir Osmanlı Devleti arkadaşlar. Buradan iki tane yargım çıktı bakın. Rusya Karadeniz'e inemeyecek ve ideallerini gerçekleştiremeyecek, bu bir. İkincisi, Osmanlı Devleti savaş gemisi bulunduramayacaksa o zaman tek başına hakim değil, diğer devletlerin e, güdümü altındadır diyebiliriz arkadaşlar. Osmanlı Devleti azınlık hakları için ıslahat fermanını ilan edecek. bin sekiz yüz elli altı tarihinde ıslahat fermanını gündeme getirerek azınlıklara hak verdik arkadaşlar. Daha fazla hakkı vermiş olduk onlara, e, ıslahatlarımızı anlatacağım. Peki önemine bakalım. Bu antlaşmayla Osmanlı Devleti'nin topraklarını koruyamayacak kadar güçsüz olduğu anlaşıldı. iki. Osmanlı Devleti kazanan tarafta olsa da yenik devlet muamelesi gördü. Avrupalı devletler azınlıklara yapılacak ıslahatları antlaşma maddelerine ekleyerek Osmanlı Devleti'nin egemenlik haklarına ve iç işlerine müdahale etmiş oldu. Peki bu dönemin ikinci önemli bir savaşı arkadaşlar. Şimdi bin sekiz yüz yetmiş yedi ve yetmiş sekiz. Az önce bahsettim arkadaşlar. Arada kaç yıl var? Bir yıl var. O zaman bu bir yıllık süreçte diğer devletler Osmanlı Devleti'nin yardımına geldi mi? Hayır, gelmedi. Burada denge politikası uygulanmamıştır arkadaşlar. Peki baktım Osmanlı ve Rus Savaşı diğer bir ifadeyle doksan üç Harbi olarak geçmektedir arkadaşlar. bin sekiz yüz yetmiş altı tarihinde İstanbul'da toplanan ve azınlıklara haklar vermesinin talep edildiği bir konferans gerçekleşiyor. Tersane Konferansı arkadaşlar. Osmanlı yönetimi tarafından bu kabul edilmiyor arkadaşlar. İkinci Abdülhamit başta bu arada. Avrupalı devletlerin bin sekiz yüz yetmiş yedide Londra Konferansı'nda bir araya gelerek Tersane Konferansı'ndaki kararların uygulanmasını istemeleri ile Osmanlı Devleti'nin bu istekleri reddetmesi sonucunda Rusya Osmanlı Devleti'ne savaş açtı. Bu savaşta İngiltere başta olmak üzere Avrupalı devletler Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü savunmaktan vazgeçtiler. Artık Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü konuşulmuyor arkadaşlar. Osmanlı Devleti'ni Rusya karşısında yalnız bıraktılar diyoruz.
Peki bakıyorum Ruslar bu savaşta Osmanlı Devleti'ne hem doğudan hem de batıdan saldırdı. Doğu cephesini Ahmet Muhtar Paşa yönetirken Ermeni çetelerinin de desteğini Ruslara karşı bazı başarılar kazansa da Ruslar Kars, Ardahan'ı işgal edip Erzurum'a kadar geldi. Erzurum'da yine isminden çokça söz edilen arkadaşlar Nene Hatun denilen koca yürekli bir kadın var burada. Büyük kahramanlıklar gösterdiği bir mücadele yaşandı. Peki batıya baktım. Batıda da önemli bir ismimiz var arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ilerleyen Rus ordusu Plevne önlerine geldiğinde Gazi Osman Paşa tarafından durduruldu. Ancak Plevne müdafasını aşan Ruslar kısa bir sürede İstanbul yakınındaki Çatalca önlerine kadar geldi. Arkadaşlar birkaç hamleyle aslında Gazi Osman Paşa'nın bulunduğu bölgeyi ele geçirmeye çalıştılar. Buna karşın Gazi Osman Paşa birkaç tane bölgeden e, güçlü bir savunma gerçekleştirdi. Ve e, cephenin dört tarafından da e, Rus ordusu gelince arkadaşlar Gazi Osman Paşa'ya hiçbir şekilde yardım gitmedi ve onun ordusuna. Ve bunun sonrasında Gazi Osman Paşa'nın ordusu en sonunda e, tek başına kaldığını anlayınca arkadaşlar herhangi bir yerden Rus ordusunu e, beden güçleriyle geçmeye çalıştılar. Ancak burada başarısız oldular ve e, İstanbul yakınlarına, Çatalca önlerine kadar e, Rus ordusu gelince biz de yenik sayılmış olduk arkadaşlar. doksan üç Harbi dönemin en e, problemli, en kanlı savaşlarından bir tanesidir bu arada. E, Gazi Osman Paşa da bu yüzden aslında orada gerçekleştirdiği savunmadan, büyük muhasaradan dolayı arkadaşlar e, Plevne kahramanı olarak geçmektedir. Osmanlı Devleti barış isteğinde bulununca taraflar arasında üç Mart bin sekiz yüz yetmiş sekizde Ayastefanos yani Yeşilköy Antlaşması imzalandı. Ancak bu anlaşma Rusların Balkanlarda güçlenmesini ve Akdeniz'e ulaşmasını öngördü. Bu kimin hoşuna gitmez? Tabii ki İngilizlerin, Avusturyalıların ve Almanya'nın hoşuna gitmez arkadaşlar. Bu yüzden Ayastefanos Antlaşması'nı onaylamadılar. Arkadaşlar ölü doğan bir antlaşmadır. Tıpkı ileride e, göstermiş olacağımız e, Sevr Antlaşması'yla e, benzerlik göstermektedir. Ölü doğmuştur. Hiçbir şekilde arkadaşlar e, e, uygulamaya konulmamıştır. Rusya'da Rusya bu devletler karşısına alma, bu devletleri karşısına almak istemediği için yeni bir antlaşmanın yapılmasına razı oldu. Alınan karar ile Berlin'de bir konferans toplanmasına karar verildi. İngiltere ayrıca bu konferansta Osmanlı Devleti'nin haklarını koruma karşılığında Osmanlı Devleti'nden Kıbrıs'ın kendisine üs olarak verilmesini istedi. Arkadaşlar bakın, diğer devletler bizim yanımızda bulunuyorsa istekleri karşılığında bulunur. Bunu unutmayalım. Yaş yere yatmazlar. Bu yüzden de Kıbrıs'ın kendisine verilmesini istedi İngiltere arkadaşlar. Zor durumda kalan Osmanlı yönetimi İngiltere'nin bu isteğini kabul etti. Berlin'de gerçekleşen konferans sonucunda Ayastefanos Antlaşması yerine on üç Temmuz bin sekiz yüz yetmiş sekizde Berlin Antlaşması kabul edildi. Bakalım şimdi bu antlaşmalarımıza tek tek bir işleyelim. Ayastefanos Antlaşması üç Mart bin sekiz yüz yetmiş sekiz, Berlin Antlaşması on üç Temmuz bin sekiz yüz yetmiş sekiz arkadaşlar. Bakalım şimdi. Sırbistan, Romanya, Karadağ bağımsızlık elde edecek. Karadağ'ın sınırları Adriyatik'e kadar uzanacak, Sırbistan Niş'i alacak, özerk bir prenslik haline gelecek olan Bulgaristan'ın sınırları Tuna'dan Ege'ye kadar, Arnavutluk'tan Karadeniz'e kadar uzanacaktı denmiş. Bosna Hersek'te, Rumeli'de, Hristiyan nüfusun olduğu bölgelerde ve Doğu Anadolu'da Ermenilerin yoğun olarak yaşadığı bölgelerde ıslahatlar yapılacak denilmiş. Islahatlar daha sonra zaten özerkliği getirecektir arkadaşlar. Osmanlı Rusya'ya savaş tazminatı ödeyecek. Rumeli'deki bir kısım topraklar ile Batum, Kars, Ardahan ve Doğu Bayezid Ruslara verilecek denilmiş arkadaşlar. Ancak İngiltere'nin ve diğer devletlerin işine gelmediği için bu antlaşma yok hükmündedir arkadaşlar. Peki baktım Berlin Antlaşması'na. Ayastefanos Antlaşması ile kurulmak istenen Büyük Bulgaristan üçe bölündü. Ve Bulgaristan'ın önemli bir kısmı Osmanlı İmparatorluğu'nun denetimine bırakıldı arkadaşlar. Makedonya kısmı ve e, Karadeniz'e çıkan, açılan kısımları Osmanlı Devleti'ne kaldı. Bu açıdan aslında e, İngiltere Rusya'nın eline bu bölgeyi bırakmak istememiştir. Bu da bizim e, lehimize dönen bir e, maddedir.
Bosna Hersek Avusturya'ya bırakıldı. Osmanlı Rusya'ya savaş tazminatı ödedi. Peki baktım aynı madde mi? Evet. Sırbistan, Karadağ, Romanya bağımsız olacak. Baktım yine aynı madde. Kars, Ardahan, Batum Rusya'ya, Doğu Bayezid Osmanlı'ya kalacak denilmiş. Buradan tek lehimize çıkan karar da bu olmuştur arkadaşlar. E, bu da hemen hemen e, kısmen aynı maddeyi içermekte. Peki bunun sonucunda önemine bakalım. Büyük devletler Berlin Antlaşması ile Osmanlı İmparatorluğu'nun durumunu sağlama aldıklarını iddia etmiş olsalar da Osmanlı Devleti bu antlaşmalar sonucunda üzerinde beş buçuk milyon insanın yaşadığı iki yüz on iki bin kilometre karelik bir araziyi kaybetmiş, Anadolu'ya gelen büyük göç dalgasına maruz bırakılmıştı arkadaşlar. Bu da Osmanlı Devleti'nin toplumsal bir sorun yaşamış olmasına sebep oldu. Bakın arkadaşlar, bu dönemde önemli bir şeyden bahsedeyim size. Berlin Antlaşması ile ilk defa Ermeni sorunu e, diğer devletler tarafından görüşme, görüşülmeye konuldu. O zaman Berlin sorunu Ermenilerin ıslahatlar e, almasına, Ermenilerin Osmanlı Devleti'nden haklar almasına da sahne olmuştur. Berlin Antlaşması uygulamaya konulurken Ayastefanos Antlaşması uygulamaya konulmamıştır. Peki bundan sonra arkadaşlar bir problemimiz daha var. bin sekiz yüz doksan yedi Osmanlı ve Yunan Savaşı. Dömeke Meydan Savaşı olarak da geçmektedir arkadaşlar. Yunanistan'ın sürekli isyan çıkması için kışkırttığı Girit'te Osmanlı Devleti yirmi Kasım bin sekiz yüz yetmiş sekizde Halepa Fermanı'nı ilan ederek Girit halkına bazı haklar tanıdı. bin sekiz yüz doksan yedi yılında Yunanistan buradaki huzursuzlukları gerekçe göstererek adaya asker çıkardı. Bu durumda Osmanlı ve Yunanistan arasında savaş başladı. <coughs> Osmanlı ordusu Dömeke Meydan Savaşı'nda Yunan ordusunu yenilgiye uğrattı ve Atina'ya kadar ilerledi. Buna karşı Avrupalı devletler bunu istemedikleri için arkadaşlar müdahale ettiler ve İstanbul Konferansı toplandı. Konferansta alınan karara göre Girit'e özerklik verilecek. Yani dış işlerinde Osmanlı'ya bağlılık, iç işlerinde serbestlik verilecek ve e, başına bir Yunan valisinin atanmasına karar verildi. Yunanistan Girit'i bin dokuz yüz sekiz yılında işgal etti arkadaşlar tekrardan. Peki burada yine e, Osmanlı Devleti aslında Atina'ya kadar ilerlerken savaşın kendi aleyhine döndürülmesi de yine kimin işiyle olmuş? Avrupalı devletlerin işiyle olmuş. Çünkü Osmanlı kendi geleceğine kendisi karar veremiyordur arkadaşlar. Peki e, bu dönemin e, dağılma döneminin siyasi olaylarını burada bitirdik arkadaşlar. Diğer bir dersimizde ıslahatlar e, ve e, toplumsal yaşamla alakalı, dünyadaki gelişmelerle ara-, alakalı bir e, dersimiz olacak. E, diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.